Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla karşı karşıyayız, okey oyunuyla. Okey olsa bu el okey atar. Maalesef. İlk oynadığımız oyunu başarıyla geçtik. Şimdi ikinci oyunumuzu da oynuyoruz. Şansımız ne kadar iyi olur bakacağız. Şans varsa biteriz zaten. Şans yoksa şans yoktur. Mavi dörtlü geldi elim, çok güzel oldu. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle abone ve link atmayı unutmayın lütfen. Okeyim olsa bu el okey atar ama şu an okeyim yok. Evet, elim bitmiştir arkadaşlar. Okeyler gelse illaki okey atarım, emin olun. Ama kesinlikle şu an okey gelmiyor. Bu da bizim şanssızlığımız. El geliyor, okey gelmiyor. Şansımızı bir kez daha oynayalım. İnşallah gelir. Şu an mavi sekizli gelse elim çok güzel olur ama kısmet diyelim.
Bu, bu el çok elim bozuk ama bitirmek için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Evet, mavi sekizimiz de geldi. Sarı dokuz atalım. Şimdi buraya bir siyah on birli, şey, siyah on üçlü, on, kırmızı yedi, siyah altı. Çek bu okey. Ama siyah on lira çektim, süper. At. Böyle de biterse emin ol. Ama okey yok. Siyah altı süpersiniz. Çek bir okey. Yem olmadı. Şu an üç elde ikisini ben bitmişim. Bunu bitersem üçte üç yapacağım. İsterim ki okey atayım ama arkadaşlar okeyim yok. Elim çok güzel. Bu el bitmedi. Taş bitti. Şans. Güzel oynadık. Oyunumuz güzeldi ama taş bitti. Sağlık olsun. Yeni heyecana bakacağız. Oyuna bakacağız. Buraya bir kırmızı ikili gelirse siyah onla elim çok güzel olur. Veya mavi beşte. O da fena değil. Bitmek için uğraşacağız. Taşı bitirdik. Onları bitirmedik. Kısmetse biteriz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İlk kez bitemedim. Kusura bakmayın. Okeylerle oynamak istiyorum. O yüzden okey de aksine gelmiyor inatmış gibi.
Kırmızı ikili gelirse arkadaşlar elim çok güzel olur. Evet arkadaşlar. Şans kırmızı ikili gelirse elim süper olacak kısmetse. Kırmızı ikiliye biterim. Okey atarsam yani dönerim. Çekersem. İnşallah. Ama bizde o şans yok gibi gözüküyor. dört el oyun oynadım. beş el. Okey yüzü görmedim. Hala görmedim. Evet arkadaş kırmızı ikili attı. Ben de bitiyorum. Yeterli bu kadar.